İyi akşamlar. Bursa Çimento günlük grafik. Bursa Çimento'da ne zaman yaptım videosunu hatırlamıyorum ama olmuştur, biraz ara verdik. Çünkü 100 dışında artık, yani 100 içinde de bir hisse değil, onu da <clears throat> söyleyeyim. Haberi olan vardır, olmayan vardır. Bir destekte izliyorduk. Yani 3.25 desteğine doğru süzülüyordu. Dediğim gibi son şeyi hatırlamıyorum. Yani videoyu hatırlamıyorum ama burada tabii 4'ün üstüne çıkılması gerekiyordu Bursa Çimento'da. Oradan beri de bakın çok sertleşti satışlar. Destek 3 lira civarında, yani 3 bugün 19'da kapattı. Biraz daha aşağı yönlü hareket bir grafik çizmeye devam ederse 3 lira civarında bir destek beklenebilir. Gelir mi? Bunlar bakın hep söylüyorum yani. Hani destek ne işe yarar? Desteği strateji kurarsınız. Ya kırıldığı zaman satarsınız ya alacaksanız da destekte almaya çalışırsınız. Yani çünkü kırılırsa stop çalışır. Yani destekler de bu işe yarar. Çünkü bazen söylüyorsun oluyor işte ya orada destek çalıştı çalışmadı diye. O çalışır diye değil yani. Çünkü o 3 lira dibini burada piyasa o direnci görür arkadaşlar. Grafiğe bakan. Yani herkes %90-95 görür. Ama tabii görür, görür de müşteri olur mu? Onu bilemezsiniz. 25 RSI. Ölüyorum. Bu da üstüme yok mu diyor bir toprak atacak, bir Fatiha okuyacak yok mu diyor bu RSI seviyesi odur yani. Bu bir şirket çok kolay bir her zaman bu RSI seviyelerini hepsini de açıyorum ki hani tüm videolarda yapıyorum bugünlerde bunu gösteriyorum. Her zaman gerilen bir alan değildir yani 25 RSI'lar, 20 RSI'lar genelde kitabi olarak bizim alıcıların gelmesini beklediğimiz alanlar. Teknik analistlerin hepsi burada alıcıların gelmesini bekler yavaş yavaş. Genellikle Bursa Çimento'da da 20 civarında yani ortalama şöyle bir bakarsanız hani en kötü ihtimal bir yukarı tepki geldiğini görürsünüz. Dip 13-12 RSI, onu da söyleyeyim. MACD'de maalesef olumlu bir şey söylemiyorum. Yani o da negatif göstermeye devam ediyor. Üzgünüm. Yani çok keyifsiz. Bu borsanın sorunu yani hangisine baksak bu grafikler, özellikle son bir yılda çok verimli olan grafikler çok sert şekilde maalesef aşağı yönlü yol alıyorlar. Satış baskısı bir türlü dinmiyor. Herkese iyi akşamlar. Ha bu şeyi söylemedim. Tabii onu söylemedim. Yani burada şu anda yukarı doğru bir hareket olursa 3.33'e kadar bir tepki hareketidir bu. Ve 3.47 de bir tepki hareketidir. 3.37 geçilirse bakarız yani 20 gün üstüne temas sık görülür. 50 günümüz 3.72'de kaldı artık. Yani 3.72 tabii olursa oraya bakarız. Yani orada bir yukarı bir boğaya acaba giriyor mu girmiyor mu? Onu o zaman değerlendirmek lazım. O yüzden yukarı doğru tepkiler de <clears throat> yani 3.33 direnci ve 3.47 direnci olarak bu iki direnç önemli. Bunlar takip edilebilir. Herkese iyi akşamlar.